Herkes öyle diyor, sonra da takdir ediyor.
Ya.
Ve aynen bu şekilde gülüyor işte. Yani ben de tava gelen bir insanım. Şimdi gerçekten diyor ki az su dök diyor, aşağıdakini boğdum falan diyor böyle.
10. Köy'den herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu seferki konuğumuz belki de sizlerin hiç tanımadığı, bizim bile yeni tanıdığımız ama ben her zaman şunu söylerim. Yapmış olduğunuzun işin ne olduğu çok önemli değil bence. İşi nasıl yaptığınız önemli. İşi nasıl yaptığınız önemli deyince de bundan yaklaşık 10 gün 15 gün önce çalışmış olduğum ve gerçekten sohbet ettiğimde ya ben bu arkadaşı 10. köye misafir etmeliyim dediğim bir arkadaşı sizlerle tanıştıracağım. Ve inanın ki şimdiye kadar çekmiş olduğum programların çok çok farklı bir formatında bir program yapıyorum. Çok seveceksiniz, çok beğeneceksiniz eminim. Sizi sevgili Namık Kemal Şahinli arkadaşımla tanıştırmak istiyorum. Namık Kemal hoş geldin.
Hoş bulduk abi, sağ olasın.
Nasılsın?
10. Köy stüdyolarına gelmek gerçekten bizim için bir ayrıcalık. Bu fırsatı verdiğiniz için teşekkürler.
Şimdi programa başlarken ya da başlamadan önce ben sana demiştim ki seni konuk etmek istiyorum burada diye. Ve dedim ki anlatacaklarından pişman olmayacaksan anlat dedim.
Yok, her şeyi sorabilirsiniz.
Her şeyi sorabiliriz değil mi? Şimdi arkadaşlar konuyu ben ufak ufak girmek istiyorum. Olmaz diye bir şey yok hayatta. İnsanlar parasız da kalabilir, pulsuz da kalabilir. Hiç parası da olmayabilir. Sıfırdan bir hayata başlayabilir. Ama önemli olan başladıktan sonra hayatın size neler getirdiği. Ve ben senin hikayende bunu gördüm Namık'cığım.
Evet abi.
Namık mı desem, Namık mı Kemal mi desem?
Herkes, genelde bayanlar Kemal diyor.
Kemal çok yakışıyor da sana. Bayanlar Kemal diyor. Erkekler Namık Kemal diyor.
Kemal Bey diye hitap ederler. Erkekler kimi mezarcı da diyor, kimi Namık da diyor, kimi abi diyor.
Evet sevgili Namık Kemal Şahinli, Eskişehir Mezar Bakım Hizmetleri. Şimdi Namık'cığım ben seni ilk tanıdığımda o kadar güzel bir enerji verdin ki hayatın bir anda neler değiştirip yeni bir işe, bir sektöre başlamanı ve bu sektörde gerçekten ben bu sektörde iddialıyım demenin en büyük örneğini göster. Şimdi önce en başa bir dönelim. Benim her programda yaptığım gibi. Namık Kemal aslen nerelidir abicim?
Namık Kemal aslen Kırıkkaleli ama Ankara'da yaşayan, Ankara'da 22 yıldır Karşıyaka Mezarlığı'nda mezar bakım hizmeti veren, aynı zamanda ek iş olarak geceleri güvenlik görevlisi olarak çalışan 3 çocuk babası birisiyim. Amaç hayatla mücadele, kimseye muhtaç olmamak, muhanete muhtaç olmamak ama ben bunu başardığıma eminim.
Namık Kemal şimdi mesela Ankara'da yaşıyor dedin değil mi?
Önceden öyleydi, 2 yıl öncesine kadar.
Önceden öyleydi. Bir zamanlar Ankara'da yaşıyordun. Bizim için, benim için zaten ilginç olan kısmı Eskişehir'e geliş kısmı.
Evet.
Yani anlattığına göre bir Ankara'da bir hezimet var. Bir ticari kaygısızlık var. Bir sıkıntılar oldu. Ne oldu hiç önemli değil benim için. Yani sonuçta bir hüsran var anlattığın hikayede. Bu Eskişehir'e dönüşte başlayan bir hizmet var. Şimdi arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Meslek mezar bakım hizmetleri.
Şimdi bunun içinden o kadar tatlı hikayeler çıkartabiliyoruz ki. Yani o ben bir de Instagram sayfalarını da izledim, dinledim, okudum. Birbirinden ilginç hikayeler var. Yani bir yanda hüzün var. Yaptığın işte bir anda böyle bir insanlar birbiriyle sohbet ediyorlar falan. Birçok hikaye var. Şimdi ben Eskişehir'e dönelim. Çıktın Eskişehir'e nasıl geldin abi ilk gelişin?
Benim kızım Bursa'da teyzesinin yanındaydı. Aradan birkaç ay geçtikten sonra annesiyle beraber kızımızı da ziyaret etmek amaçlı karar aldık. Ben de yola çıkmadan bir gün önce sosyal medyadan reklam verdim. Sonuçta mezar bakım işi yapıyorum ya.
Orada yapıyordun ama profesyonel değil. Bir marka yok, bir isim yok değil mi?
Yani normalde vardı ama bu kadar resmi değildi en azından.
Anladım.
Amaç mazot parasını çıkartmaktı orada. Sosyal medyadan bir reklam verdim.
Reklam ne abicim?
Eskişehir, şöyle Eskişehir Asri Mezarlık'ta ya da Bursa Asri Mezarlığı'nda mezar bakımı yapılacaktır. Bu konuda yardıma ihtiyacı olan herkes bana dönüş yapabilir diye. Tesadüf bu 2 saat sonra bir tane hanımefendi yazdı bana.
Eskişehir'den.
Eskişehir Asri Mezarlık'ta annesinin kabrinin olduğunu söyledi. Ben fiyat verdim. Hanımefendi tamam dedi. Ben bir mezarlık malzemeyi aldım geldim eşimle ve eşimin.
Bir mezarlık malzeme dediğin biraz açar mısın abi? Ne var içinde?
Şöyle işte bir çuval torf, işte kazma, çiçek, işte kalıcı çiçek, mevsimlik çiçek. Hani onlardan aldım geldim. Biraz da fazla getirdim ki hani görüntüsü falan güzel olsun diye.
Evet.
Sonuçta ilk defa iş yapacağız. Buraya geldik. Eskişehir'in girişinde tabii hiçbir yeri bilmiyoruz. Hayatımda ilk defa Eskişehir'e giriyorum.
İlk defa giriyorsun.
İşte navigasyonla şeyi bulduk. Asri mezarlığı bulduk. Oradaki arkadaşların yardımıyla mezarı bir şekilde bulduk. Yaptık. Fotoğraflarını, mezarı yaptım.
Yaptık derken bir dakika.
Yani eşim de...
Şimdi mezarı yaptığında ne yapıyorsun? Oraya gelelim şimdi. Seni aradı hanımefendi. Dedi ki sen mezar bakım hizmetleri yapıyorsun. Bunun içinde ne var? Mesela seni çağırdığında ne yapıyorsun? Bu bir mezar koyduk.
Şimdi şöyle, ilk önce mezarın toprak değişimini, ilaçlamasını, kükürtlemesini, spetilize edilmiş toprak eklemesini yapılıyor. Ondan sonra mevsimlik çiçekleri dikiliyor. Eğer yapılacaksa kalıcı çiçekler var. Minyatür Arap saçı dediğimiz 12 ay boyunca kalıcı, böyle kışın kızaran, yazın ise yemyeşil olan onlardan dikiyoruz. Velhasıl yanımda eşim ve eşimin ablası da vardı. Biz bunu yaptık. Bursa tarafına doğru yola çıktık.
Yola çıktı. Bu arada fotoğrafını çektin gönderdin.
Tabii ki fotoğrafı gönderdim. Ben sayfamda da paylaştım. Ama İnegöl'e gittiğimde orada durduk, bir bakayım dedim. Mezarını yaptığım mezar sahibi öyle bir yorum yapmış ki hani al şu parayı da şu lafları yaz desen öyle bir şey yapmazdı.
Hikaye burada başlıyor değil mi abi?
Aynen öyle.
İşte.
Ve ben buraya geldim.
Bir saniye ağır git abi. Ağır git.
Tamam. <laughs>
Yaptın mezarı, bakımlarını yaptın, gittin Bursa'ya, açtın. O hanımefendi o hayatını değiştiren o metin ne yazmış abi orada?
Israrla sorularına cevap verdiğimi, her şeyi detaylarına kadar anlattığımı, çok anlayışlı olduğumu, kibar davrandığımı, efendi birisi olduğumu, bana güvendiğini, her şeyi söyledi, yazmış.
Mezarla ilgili yorum çiçeklerle.
Mezar işte muhteşem olduğunu, herkese tavsiye edebileceğini yazmış. Ve ben zaten buraya gelip baktığımda mezarlığı görünce dedim ki ben bu işi burada yaparım. Çünkü mezarlar çok güzel, yani aynı taşlar ama çok bakımsız.
O sohbetin üstünde mi başladı şimşekler çakmaya?
Buraya geldikten sonra başladı. Yoksa ben tek seferlik alacaktım parasını, gidecektim. Yani tek seferlik bir düşünceydi o.
Evet.
Aklımda öyle bir ilerisi falan yoktu. Daha sonrasında baktım talep de var. Birkaç kişi falan da yazdıktan sonra sosyal medyada ben sponsorlu reklam.
Neler yazdılar sosyal medyadan?
Ya işte annesiyle babasının mezarına gidemediğini, Hayatla mücadele ettiklerini, fırsat bulamadıklarını, kimisi şehir dışında olduğunu, kimisi yurt dışında olduğunu söyledi. Bizim ilgilenmemizi ama düzenli olarak kendilerine de fotoğraf göndermemizi, mevsimliklerine göre çiçeklerini değiştirmemizi, sanki kendi annene babayın mezarına nasıl bakıyorsan bizimkilerine de öyle bak gibisinden talepler gelince 2 yıl geçti şu anda.
Evet. Süre ne kadar geçti bu arada? Yok, o zaman hani ilk yorum geldi, ilk yaptın. Hani kafanda şimşekler çakmaya başladı.
Bir hafta gibi bir kısa sürede ben 40'ın üzerinde mezar yaptım.
He. Mezar bakım hizmeti aldın.
Aynen öyle. Buraya geldim. Müdüriyet bu işin resmi olacağını söyledi.
Dur, oraya daha geleceğiz. Dur, dur, hızlı gitme, hızlı gitme, sakin. Şimdi mesela ilk mezarı yaptın, ikinci mezar, üçüncü mezar. Ne diyor, arıyor? Alo, iyi günler. Benim diyor mezarım yapılacak.
Ben diyor annemin babamın mezarını yaptıracağım diyor. Ben onlara ilk önce soruyorum. Nasıl bir düzenleme istiyorsunuz?
Bu arada senin numunelerin de oluşmaya başladı elinde.
Tabii ki yani yaptıklarımızı da devamlı sayfalarda paylaşıyoruz. Mezar sahipleri yorum yazıyor. Bu yorumlara istinaden o kişilerin tanıdıkları zaten dönüş yapıyor ya da referans alıyor. İşte Ayşe Hanım'dan, Fatma Hanım'dan aldım numaranızı.
Yorumlar nasıl oluyor?
Kimisi çok alakasız yorumlar yapıyor. Kimisi dua ediyor. Çok güzel bir iş yapıyorsun falan diyor. Kimisi mesela mezar sularken videomuz var bizim. Diyor ki az su dök diyor, aşağıdakini boğdum falan diyor böyle. Yorum yapıyor. Kimisi diyor ki işte
Ben bir tane gördüm ya. İnsanın ölesi geliyor yazmışlar falan öyle.
onu öyle yazanlar da var. Kimisi işte gündüz sulanmaz diye ama bu işi bilen mezar sahipleri diyor ki hayırdır diyor, gece mi diyor sulanacak yazık diyor.
Neden sulanmıyormuş?
Şimdi gündüz normalde 30 derecenin üzerinde biz hava sıcaklığı 30 dereceye geçtikten sonra sulama yapmıyoruz.
Hani, ha.
Yakıyor çiçeği. Yani nasıl ki evimizdeki çiçekleri böyle öğlen sıcağında falan sulamıyorsak, özellikle dışarıda mezarlar olduğu için o çiçekleri de böyle sabah 6 ve 10, akşam 3 ve akşam 8 arası sulamaya özen gösteriyoruz.
Şimdi işin ilginç tarafı hiç kimsenin aklında olmadığı bir iş. Oradan başlayayım. Yani Eskişehir'de ilk defa olan bir iş diye görüyorum. Belki vardır ama ben senin sayende tanıdım. Olmaması da beni hiç ilgilendirmiyor. Asıl hikaye hiç kimsenin yapmayı düşünmediği bir işi yapmaya başlayarak bu sefer yorumlardan da tepkiler almak. Şimdi şunu anlıyorum. Bizim insanoğlumuz, bizim insanımız demek ki iş ne olursa olsun bilmese bile hep yorum mu yapıyor abi?
Eleştiri her zaman oluyor. Yani o konu hakkında bilgimiz olmasa da eleştiriyoruz.
Evet.
Yani Türk insanı olarak bu bizim bir huyumuz, adetimiz olmuş. Tabii biz çok fazla kale almıyoruz. Meyve veren ağaç taşlanır diyoruz. Önemli olan çoğunluğun takdir etmesi bize.
2 ay sürede 40 mezar mı oldu?
2 ay içerisinde 40 mezar oldu.
Mezar. Ben o yorumlardan mesela birkaç tane daha böyle öyle aklında kalan var mı mesela? Birbirlerine kavga edenler falan.
Ya şimdi mesela
Bir tanesini de gördüm ya, sağlığında kıymetini bilmiyorum bilmem ne yapıyorsun yani.
aynen öyle. Kimisi de demiş ki ben öldükten sonra çiçek diksen ne olur, dikmesen ne olur. Ben öldükten sonra beni köpeklerin önüne atın. Ölüm olsa ne olur, olmasa ne olur. Ama tabii ki mezar sahipleri bunu, özellikle benim bakımını yaptığım mezar sahipleri o yorumları görüyorlar ve hemen diyorlar, beni savunmaya geçiyorlar.
Savunmaya geçiyor. Sen hiçbir şeye karışmıyorsun değil mi?
Hatta birisi şey yazmış, işi ticarete dökmüşsünüz, rant meselesi diye. Birisi işte elemana ihtiyacım var mı abi falan gibisinden yazmış böyle. Ya dediğim gibi art niyetli olan yorumları falan çok fazla kale almıyorum.
İşi ticarete dökmüşsün. Yani insanlar bir mezar bakımının bir meslek olabileceğini hiç hayal dahi edememişler yani, değil mi?
Ya normalde burada öyle.
Değil mi?
Ama Ankara'da çok büyük bir rantı var bu olay. Mesela benim gibi bu işi yapan 350 kişiden fazla kişi var.
Ciddi misin? Bu kadar büyük ya.
Biz Eskişehir'i de Özellikle seçmemin sebebi burada birkaç tane arkadaş varmıştı ama onlar da hani kendilerine göre yapıyorlardı.
<laughs> Eskişehir çok Çok geri kalmışız.
Biz bu işin daha bir profesyonelliğiyle geldik. Daha bir resmiyetiyle geldik.
Anladım. Bu arada durum sıkıntılı. Dedin ya sadece mazot parasını kurtarayım diye geldim dedin.
Aynen ilk başta hesap kitap öyleydi.
Aradan işte 15-20 gün geçti herhalde. 40 mezara ulaştın.
Ve şöyle işin en dramatik hali de şu. Ben o zaman 2000 yıllarının sonuydu galiba.
2020, 18, 20 mi?
2021 pardon.
Ne?
2001 yılının Eylül ayında.
2021 yılını.
Şimdi buradaki müdüriyet bana dedi ki işte dükkan açma, çalıştırma ruhsatın olacak. İşte belediyeye şu kadar para yatıracağım falan ve benim cebimde param yok.
Bu sefer senin ismin mezar bakım hizmetleri değil de çiçek bakım peyzaj olarak mı geçmeye başlıyor?
O zaman benim Ankara'daki ismim vardı. Beyzam Çiçekçilik diye. Beyza benim ikinci kızım.
Evet.
O doğduğunda hani onun ismini Beyzam diye koymuştum. Ve ben burayı açabilmek için eşime hediye ettiğim 2 ay önceki bir Osmanlı tuğrası vardı, kolye. O zamanlar 7 bin liraya almıştım.
Evet.
5 bin liraya bozdururken böyle elim titremişti, içim acımıştı. Yani ben bunu bozduruyorum ama ben bunun 10 katını...
Peki eşinden istediğinde onun cevabı neydi o paraya?
Dedi ki ben bunun misafir olarak geldiğini biliyordum dedi. Ben bunun 10 tanesini senden istiyorum zaten bir yıl içerisinde dedi.
Yani hiç para yok, ev yok, yer yok.
Ya aynen öyle.
Sıkıntılı bir durum.
Aynen öyle.
Hanımefendinin işte boynundaki bir altın tuğra alıyorsun ve o da gayet rahat bir şekilde diyor ki bu bende emanet.
Tabii ki.
Sana güveniyorum diyor. Yenge hanıma selamlar.
<laughs> Sonra dedim ya böyle ben o tuğrayı bozdurdum ama ya olmazsa var içimde.
Sonra patlarsa?
Çünkü ben o tuğrayı çok zor şartlarda almıştım. Yani o zamanın şartlarına göre 14-15 bin liraya mal oluyordu ve benim bozdurduğum tuğra 5 bin liraydı. Ve ben bana vermiş oldukları süre içerisinde
Şimdi aldın, geri aldığını biliyorum. Oraya geleceğiz zaten. Direkt oraya gelme. Geri aldığını ben biliyorum hikayenin sonunda. Sonra başladın ve burada resmi işleme mi başladın? Bir dükkan mı tutmuyor?
resmi evraklar, işte muhasebecisini bulduk, dükkan bulduk. Dükkanın işte emlakçı parası, kirası, depozitosu.
Bu arada nerede kalıyorsun Eskişehir'de?
Bu arada ilk tuttuğum 12 metrekarelik içinde tuvaleti olan ama suyu akmayan, duşu zaten olmayan bir yerde kalıyorum. Günübirlik gelip gidiyorum. İşim çok olursa gece orada kalıyordum. Çuvalların üzerinde kaldım 2 ay boyunca. Çünkü hani imkanlar falan çok kısıtlıydı. Şartlar öyle gerektiriyordu. Artı ben bu işi yaparken aynı zamanda Ankara'da da güvenlik görevlisi olarak çalışıyordum gece.
Devam ediyorsun bir de.
Tabii ki.
Gidiyorsun orada 8 saat mesai yapıyorsun.
Sabah 7'de çıkıyordum, direkt buraya geliyordum saat 10 gibi. Akşam 5'e 6'ya kadar yapıyordum. Ben bir gün sonra gidiyordum oraya. 12.36 tarzında çalışıyordum. Sonrasında geri mesaiye gidiyordum. Eve hiç uğramadan. Tekrar sabaha kadar nöbet tutuyordum. Eğer buradan iş çıkarsa 4 tane 5 tane iş alıyordum. Geliyordum, yapıyordum.
Aynı güne bitecek işler.
Aynı gün geliyordum, geri gidiyordum.
Ve bu sistem ikinci ayda mı resmiyete başladı?
Yok, 15 günden sonra resmiyete başladı. Çünkü burada resmi olmayan kişilerin, belediyeye bağlı olmayan ya da
Vergi vermeyen ya da değil mi?
Vergi kaydı olmayan kişilerin mezarlıkta bu işi yapması kesinlikle yasak.
Bu konuda gerçekten üstüne basıyorlar.
Ve ben 15 gün içerisinde o bozdurmuş olduğum Turan'ın haricinde 15 bin lira daha kazanarak bütün evrakları, bütün her şeyi yaptım. Resmi olarak Bismillah dedik, başladık. 2021 Kasım ayında
2023'ün sonundayız. Yani tam 2 yıl olmuş yani, öyle mi?
aşağı yukarı tam 2 yıl oldu.
2 yıllık bir süre içerisinde Eskişehir'e geliyorsunuz.
Evet.
Resmiyet başlıyor. Bu arada yorgunluk var, git gel var, çiçekçileri bulmak var.
Tabii ki zaten günümün 6 saati yolda geçiyordu. Ankara Eskişehir arası tam 2 saat 45 dakika.
Çünkü taşıman gereken çiçekler var, eşyalar var.
Onları işte oradaki seralardan al, indir, bindir. Oradan geri güvenlik kıyafetlerini giy, geri mesaiye git.
Hiç umutsuzluk yok muydu içinde o dönemde?
Umutsuzluk yoktu çünkü ben insanların güvenini kazandıkça bu işi başaracağımı düşündüm. Belki bu Eskişehir hayatımın en büyük kararlarından biri oldu, mantıklı.
Buraya göç etmeyi ne zaman düşündün?
Buraya göç etmeyi ne zaman düşündüm? Mezar sayısı 80-90 olduktan sonra baktım arabam yetmiyor.
O zaman araba ne var?
O zaman sadece Doblom vardı benim. Doblo'yla gelip gidiyordum. Arabamın frenleri arızalandı. Bir Hyundai minibüs H100 tarzında böyle panelvan bir şey düşünüyordum. İşte sanayiye gittim. Oradaki arkadaşa dedim ki ya böyle böyle modelli dedim bir tane araç lazım. Dedi ki abi sen ne yapacaksın dedi oradaki aracı. Ben sana dedi Trafic satayım. Renault Trafic.
Daha büyüğü, H100'ün üstü. Evet.
2006 model. Ya dedim ki benim onlara gücüm yetmez falan. Dedi ki abi işte 77 bin liraya veririm dedi. 67 bin liraya pazarlık yaptık. İşte biraz kredi çektim. Biraz nakit vardı. Hemen o gün satışını aldık.
Birden bir araba sahibi oldun. İyi bir araba.
Bir anda güzel bir araba sahibi oldum ve hala kullanıyorum o arabayı.
Üçüncü ayda mıydı bu? Üçüncü ay, dördüncü ay.
Üçüncü ayda. Üçüncü.
80-90 mezar bakım hizmeti aldın.
Aynen bir tane arabayla olmayacağını düşündüm. Daha sonra tek başıma yapamayacağıma karar verdim.
Evet, şimdi düşünürsen günde ortalama 5-6 mezara denk geliyor değil mi o zaman?
Aşağı yukarı tek seferlik düzenlemelerde yapıyorum.
5-6 mezar.
Artı bir de düzenli bakım yaptığımız kabirler var. Onları da ihmal edemiyoruz.
Çünkü şimdi burası mezarlık yani. An geliyor insanlar mezarlıkta bile yapacağını yapıyorlar. Çalan oluyor, bilmem ne oluyor. Olmuyor mu? Oluyordur ya.
Maalesef oluyor zaten, en çok da biz oradaki sokak köpeklerinden muzdaribiz şu anda bile. Yani orada bakımını yaptığımız kabirlerin üzerine yatıyor, toprağa dişiyor böyle, mahvediyor. Ve bizde şu var, biz düzenli bakım ücretinin haricinde herhangi bir ücret almıyoruz.
Aa, bir de o var değil mi?
Yani mezar sahibine diyemiyoruz ki köpek böyle geldi yattı mezarın üzerine tekrar para ver dikelim demiyoruz. Bu artı bir masraf olarak bize yansıyor otomatikmen.
Sana yazıyor değil mi?
Yapıyoruz ve bir ayda 5 defa değiştirdiğimiz insanlar var ki bu insanların çoğu şehir dışındalar. Hala onlar mesela Büyükşehir Belediyesi'ne mail gönderiyorlar bu köpekler hakkında bir şeylerin yapılması gerektiğini falan ama biz kimseye sesimizi duyuramadık. Biz kendimiz müdüriyete de gittik, söyledik. Hatta onları getirdik, gösterdik de. Buna rağmen çok fazla bir çözüm bulamadılar. Köpekler bozuyor, biz yapıyoruz yani.
Peki bu işi tek başına yapmak zor oluyor. Sayı fazlalaştı. Şey hikayesi de çok hoşuma gitmişti. Personel konusu.
Şimdi personelden önce şöyle bir durum vardı. Ben dükkanda kalırken malum toprakla, gübreyle uğraşıyoruz ve bizim günlük her gün duş almamız gerekiyor. Yani sonuçta mezarlıkta insanlarla karşılaşıyorsunuz. Tamam, yaptığın iş o ayrı ama hani insanların da yanına gittiğiniz zaman biraz çeki düzen olması gerekiyor.
Toprakla uğraşın eyvallah sözüm yok ama her şey
Ben Odunpazarı mezarlığına giderken gecekondularının orada bir tane yaşlı amcaya dedim ki, amca dedim burada dedim banyosu olan bir ev var mı dedim.
tesadüf geçiyorsun değil mi?
Evet, durdum orada. Mezarlığı sordum. Mezarlığın nerede olduğunu ve kiralık ev sordum. O da dedi ki şu sarı ev dedi boş. Dedim ki banyosu var mı? Var. Dedim ki tutuyorum. Hiç eve bakmadım. Dedim ki banyosu olsun, suyu aksın yeter. Çünkü Banyo yapmam gerekiyor. Güvenlik işini bıraktım tamamıyla bu arada. Mart'ın 5'inden 2001 Mart'ın 5'inden sonra komple bıraktım. Dedim ki bizim tek işimiz olsun, mezarlık işi olsun, ek işimiz olmasın.
Farklı bir dünyaya girdin yani. Hiç tanımadığın bir şehir, hiç tanımadığın bir ortam.
Ve evi tuttum. Evde hiçbir eşya yoktu. Bir ikinci el eşyacıdan sadece bir tane kanepe aldım. Geceyi orada geçirdim işte. Pencereler falan yaptım ettim işte bir şekilde. Bir ay falan işte eşyaları falan dizmeye başladım. İşte Ankara'ya gidip geldikçe benim kendi evimde kullanmadığımız eski eşyalardan falan getirdim.
Ufak tefek taşıyorsun bu arada, değil mi?
Halı, kilim vesaire bilmem ne. Hani para harcamamak için. Sonra baktık personelle ihtiyacımız var. Eşimin ablasının oğlunu getirdim. Onun güzel araba kullanıyordu. O yardım etti birkaç ay. Sonra eşimin teyzesinin rahmetli oldu. Kendisini de rahmetli anıyorum bu arada Mahir Hoca'yı. O geldi. Çok güzel yemek falan yapardı.
Mekan cennet olsun.
Ev temizliği falan yapardı. Sırf onun için getirmiştim onu da zaten. Sonra bazı sıkıntılar oldu. Gitmek istediler. Onlar ayrıldılar. Ben de o sonradan aldım Renault Trafic'in fotoğrafını çektim. Bu Eskişehir iş ilanlarını paylaştım. Paylaşır paylaşmaz bir tane ya işte bu aracı kullanacak, mezar çiçeklerini sulayacak, bana 25-40 yaş arası yardımcı arkadaş lazım diye.
Ne paylaştın orada? Çalışma arkadaşı oldu. Hı.
Sayfayı paylaştım. Bir tane arkadaş hemen aradı beni. Dedi ki böyle böyle benim işe ihtiyacım var. Dedim ki ilanı kaldırıyorum, gel. Kendisi de Ankaralı. Ankara'da doğma büyüme.
Tesadüf.
Ki Ankara'da ben doğdum büyüdüm deyince Mamak bebesiyim dedi bir de. Mamak bebesiyim deyince zaten olay bitti. Dedim ki abi çık gelemem. Geldiler, konuştuk, anlaştık şartları. Hala yanımda çalışıyor. O benden memnun, ben ondan memnunum.
Vay.
Bizdeki prensip şudur. Para kesinlikle bizde mevzu bahis değildir. Yeter ki işimiz olsun. 7/24. Yer de önemli değildir. Yani fark etmez. Mezar sahibi parasını verdiği sürece ben Manisa'ya da gittim. Tekirdağ'a da gittim. Emirdağ'a da gittim.
Amaç neydi peki? İlk başladığın kaç kişi olduğunu düşünüyordun mesela? Kaç bakım hizmet düşünüyordun?
Şöyle, benim amacım Eylül ayında başladım. Eylül ayına kadar acaba 100 tane mezar yapabilir miyim? Eğer 100 tane mezar yaparsam ben mucizeyi gerçekleştiriyorum demiştim. Ve benim tam bir yılda 240 mezarım olmuştu.
Bir yılda.
100 mezar, 200, yani 100 hedef 100 mezardı ama 240 olmuştu.
Hedeflerken 240 mezar bakım hizmeti.
Tabii ki bu insanın kendisiyle de gurur duyması. Hani ne bileyim, herkesin yaptığı bir iş değil. Bazı kişilere göre bu mezar bakımcısı. Yani bu şimdi ya mezarcı çok farklı bir olay.
Mezarcı.
Mezarcı değil, mermerci diyorlar mesela. Mezar yapana diyorlar.
He, anladım.
Ya da mezarı kazan kişileri diyorlar. Biz işin en son kısmında mezar yapılır. Biz üzerinden çiçek düzenlemesini yaparız. Kimine göre lüks, kimine göre yapılması gereken. Mesela ön yargı çok.
Evet, mesela ön yargı.
Ön yargı şu.